Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepinize uzun zamandan güzel bir vlog çekmeyle merhabalar. Biliyorsunuz ki kanalımızda dört yıldır hep short videoları atıyorduk. Neden atıyorduk? Biliyorsunuz ki ben görevdeydim Suriye'de. Şu anda zaten hala e, Şanlıurfa'dayım. Efehan Otel'deyim. Onun öncesinde tabii ki Ceylanpınar'daydım arkadaşlar, biliyorsunuz ki. E, YouTube'a birçok short videosu gelmeye devam etti bu süreçte. dört aylık bir süreçte. Ama e, artık on dört gün bir izne çıktım. İzmir'e gideceğim. İzmir'e gittiğimde sizlere çok güzel otomobillerle e, tanıtacağım. Onları çekeceğim, edeceğim. F sekizler olsun falan filan değişik otomobiller gelecek. Bu vlogda arkadaşlar benim işte Şanlıurfa'dan başlayan İzmir'e, İzmir'den Hatay'a, Hatay'dan Maraş'a, Maraş'tan işte Urfa'ya, tekrardan İzmir'e kapanışına kadar bu vlogu ayarlayacağım. Part bir veya part iki de olabilir. Öncelikle inşallah iyisinizdir, güzelsinizdir. Biliyorsunuz ki Şeker Bayramı atlattık, Kurban Bayramı atlattık. İşte bunlar geçti. Şimdi tabii ki geldik güzel günlerimize ve ilerimize. Tabii ki bu süreçte bana e, YouTube'a short'tan başka video atmadığım için destek veren ve abone olan herkese çok çok teşekkür ederim. Toplam on yedi milyon izlenmeye gelmişiz. Hepinize sağ olun. Öncelikle de Instagram'da da bu yoğunluk gidiyor. Bu e, vlogda dediğim gibi bu şekilde şeyler olacak. Tabii ki benim işimle ilgili merak ettiğiniz sorular varsa yoruma yazabilirsiniz. Kusura bakmayın, ışıktan dolayı böyle oluyor. Yoruma yazabilirsiniz, ben de cevaplayabilirim. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Bu videodan önce ise üç dört tane böyle işte e, shortlu videolarının işte başına kendimi koyup ortaya video koyup sizin güzelce böyle izleyeceğiniz videolar ve çektiğimiz dört ay içinde Instagram'a attığım e, fotoğraflı videolar da gelmeye devam edecek. Bilginiz olsun. Şimdi bakalım oteli beğenecek misiniz? Daha önce de bu otelde kalmıştım. Urfa'da Efehan Otel diye geçiyor. Sizin de gelip burada kalmanızı tavsiye ederim. Çok elit, çok lüks, güzel bir otel. E, dolabı olsun, çaydanlığı olsun, içecekleri olsun, dolapların harikalığı, camları tertemiz duruyor gördüğünüz gibi bu şekilde. Buradayız. Bir gün buradayız. Yarın on iki buçukta İzmir'e doğru otobüse binip İzmir'e geçeceğim. Zaten o süreçte de siz de göreceksiniz. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Hepinize tekrardan teşekkür ederim arkadaşlar. Yepyeni güzel vlog videolarında, diğer özel videolarda veya çektiğimiz lüks otomobil videolarında, short videolarında izlemek için YouTube'da Nurullah Küncü'yü takipte kalmayı unutmayın. Şimdi görüşmek dileğiyle, bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, şimdi kalite iyi olmuştur. Büyük ihtimalle ilk çektiğimde telefonun şarjı azdı, o yüzden kötü gözüküyordu. Şimdi arkadaşlar otele geldim. Üstümü giydim, çıktım banyomu yapıp birazcık gezdim. Urfa'daki A V M'lere falan gittim. Orta derecede pahalılık var. Fazla pahalılık yok. İzmir'e göre kıyaslarsam Urfa iyi. Şöyle söyleyeyim, toplam üç poşet, toplam sekiz bin lira para ödedim. İşte çitozundan tutun hamburgerine, üç tane tişörtüne, kemerine, onun haricinde cüzdanına falan filan bu şekilde gitti. Tabii ki biliyorsunuz ki yarın on iki otuzda çıkacağım İzmir'e doğru. İzmir'de de sizlere zaten biliyorsunuz ki kanalımızdaki araç sayfalarından dolayı, araç videolarından dolayı güzel bir iki video çekip paylaşacağım. Ee, öyle Urfa'da devam. Dediğim gibi Efehan Otel'deyiz. Aldığımız malzemeler de bu şekilde. Bakalım yolda neler olacak, neler göreceğiz. Normalde dışarıda çekim yapmak isterdim. Ama şimdi hem telefonun şarjından dolayı hem havanın sıcaklığından dolayı dışarıda çekim yapmayı pek uygun bulmadım. O yüzden bu şekilde devam ediyor. Görüşmek dileğiyle. Bakalım Serüvende neler olacak veya kaç part olacak bu vlog. Göreceğiz. Aldığımız ürünler burada. McDonald's, işte ne bileyim tişörtü, şarj aleti, cartı, curtu, kemeri falan bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Acaba Ferrari F sekizi çekebileceğiz mi? Veya ne bileyim İzmir'de tek olan Lamborghini Revuelto'yu çekebileceğiz mi? Hayırlısıyla. Otelde rahat duramadım arkadaşlar. Alışverişe gittim. Gittim bir tane şapka aldım mavinin, çok güzelmiş. Onun haricinde şimdi Kuşadası'nda, İzmir Kuşadası'nda yüz yirmi milyonluk T L'lik Revuelto vardı. İzmir'de tek demiştim. Onun dün akşam video fotoğrafları geldi. Paylaştım. Görenler olabilir. Öyle Allah nasip ederse İzmir'e vardım da onu da çekeceğiz. Şu anda Urfa sokaklarında geziyorum arkadaşlar. Balıklı Göl'e doğru gidiyorum otelime. Öyle bakalım. Yani güzel içerikler veya güzel şeyler yapmaya çalışacağım. Ee, çekebildiğim kadar çekeceğim. Görebildiğim kadar veya işte yapabildiğimi sizlere atmaya çalışacağım arkadaşlar. Onun haricinde e, birçok short videosu gelmeye devam edecek. Ayrıca short videoları ve fotoğraf videolarında slide'ladığımız videolar da gelmeye devam edecek. Hepinize teşekkür ederim. Bakalım yarın nerede olacağız veya bu videonun ilerisinde nerede olmuş olacağız. Şimdi arkadaşlar sabah erkenden kalktım. Burası Balıklı Göl'ün etrafı olarak geçiyor Urfa'da. Güzel bir yere benziyor ama girmek istemiyorum. Yani belki bir saat falan vardır diye düşünüyorum ama girebiliyormuşuz galiba. Burada bakalım neler var. Hatta parkın şeyini de göstermişler. Üst katta kebap lahmacun. Ha, bulduk işte kahvaltı yeri bak. Burada kahvaltı yapacağız. Bu şekilde gördüğünüz gibi şeyleri yazıyor. Altında konum planı var. İşte bakın Balıklı Göl, işte Ayna Zenal Gölü falan her şey burada bulunuyor. Etraf bayağı iyi. Kahvaltıya geldiğim için yukarı bir bakacağım. Bakalım tarihi çarşının olduğu yerde zaman Urfa'da aşağıdan helikopter falan kalkıyor aynı İzmir gibi. Üstten de bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Gayet güzel. İşte Balıklı Göl burası arkadaşlar. İleride göl var hemen caminin yanında. Öyle bakalım buranın kahvaltısı nasıl. Bir yukarı çıkıp bakacağız. Öyle. Bakalım. Buradan bu şekilde gözüküyor işte arkadaşlar. Burası bildiğiniz çarşı, aşağısı Balıklı Göl arkadaşlar. Böyle mekan güzelmiş ama şu anda açık değil. Tabii ki ben erken geldim. Saat şu anda bakayım altı yirmi sekiz geçiyor gördüğünüz gibi. Öyle kahvaltı yeri arıyorum ama burası var, burada kapalı. Neyse bakalım. Bir yerde yapacağız kahvaltımızı. Mekan çok iyi ama. Şimdi Balıklı Göl'ün içindeyim. Böyle bir değir-, değirmen var. Gerçek hayatta da böyle bir değirmeni hayatınızda çevirirseniz para olarak sizin de çok güzel şeyleriniz olabilir. Böyle bir şey ama bayağı eski olduğu belli arkadaşlar. Daha önce de gelmiştim buraya. Kız arkadaşımla gelmiştim. O da kendisi Adıyaman'da şu anda.
Kız arkadaşımla da buradaydım ama bu kadar gezmemiştim. Vaktim yoktu. Ama şu üstteki mekanlar çok güzel arkadaşlar. İlla ki birine oturacağım. Şimdi sabahın körü olduğu için daha gelemediler diye düşünüyorum veya mekanı açamadılar diye düşünüyorum. Ben çünkü beş buçukta kalktım. Şurası da güzel olmuş. Bizim kedi de şurada balık avlıyor herhalde. Öyle arkadaşlar. Bakalım şu an Balıklı Göl'e doğru gidiyorum. Bakalım neler var neler yok. Göreceğiz. Ha, Balıklı Göl dedikleri yer burası arkadaşlar. Gayet tasarımıyla falan çok iyi. Güzel yani, çok iyi yapmışlar. Balıklar da var da. Şu an görebilir misiniz bilmiyorum da yakınlaştırdım sizin için. Bu şekilde en yakınını şuradan görebilirsiniz. Bunun altından böyle uzayıp gidiyor. Burası zaten metrekaresi çok büyük arkadaşlar. Arka taraflar falan, kalelerin olduğu yerler de dolu. Ama şurada birkaç tane büyük balık gördüm. Aha. İşte devam burada arkadaşlar. Balıkların gördüğünüz gibi bu şekilde. Güzel yer. Yani tarihi olarak çok iyi. Değerini çok sağlam korumuş. Bu böyle uzuyor gidiyor arkadaşlar. Aynı şekilde buradan da uzuyor gidiyor. Dediğim gibi tarihi olarak çok güzel bir yer yapmışlar. Aşırı beğendim. Öyle devam ediyoruz bakalım. Şu an Urfa'da kaldığım Efan Otel'in çatı katındayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan Balıklı Göl'ün bazı noktaları da gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çatı katındayız. Otelin acayip iyi. Yani gayet iyi. Dış mekan olsun, kahvaltı olsun, restoran olarak olsun gayet iyi. Açık büfesi de mevcut. Hoşuma gitti. Eğer Urfa'ya geldiğinizde bir otele ihtiyacınız varsa Efan Otel'de kalmanızı tavsiye ederim. İsmini de verirseniz sevinirim. Yani manzaralar çok iyi çünkü. Burası da arkadaşlar çarşı tarafı. Bu taraf otogar tarafı olarak geçiyor. Buradan bu şekilde aşağı doğru Balıklı Göl'e gidebiliyorsunuz. Zaten Efan Otel ve Efan Otel de tam burada kalıyor. Konumu da gayet iyi. Ekstra çatı katı olsun, işte kahvaltı memnuniyeti olsun, müşteri memnuniyeti olsun. Çok iyi. Gayet de. Öyle. Burası da açık mutfağı. Güzel malzemeler falan var. Güzel şeyler var. Çok iyi. Yani tavsiye ederim gelmenizi. Urfa Efan Otel'de kahvaltı beklerken bir tane kardeşimiz vardı. Beni Instagram'da görmüş. Araç sahiplerimi, araç fotoğraflarını görmüş ve bu şekilde televizyonda etkinliklerimizi açtık. İzliyoruz. Kafede şu anda kahvaltıyı bekliyorum. Cidden çok güzel bir otel. Gelmenizi tavsiye ederim. Balıklı Göl manzarası olsun, çarşı manzarası olsun, diğer taraf olsun, her şekilde gözüküyor. Müşteri memnuniyeti olarak da çok iyi. Kesinlikle Urfa'ya geldiğinizde Efan Otel'de kalmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Birazdan kahvaltıya geçeceğim. Evet arkadaşlar, İzmir otogarına geldik. Şimdi buradan Eski Foça'ya geçeceğim. Ee, bugün ayın on yedisi arkadaşlar. Dün bindim otobüse. Bugün vardım. Normalde uçakla gelecektim. Vazgeçtim. Yolculuğu sevdiğim için otobüse geldim. Şimdi Eski Foça'ya geçeceğim. Eski Foça'dan Audi Q beşimizi alacağız. Ondan sonra bazı işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Ondan sonra diğer lüks otomobil çekeceğim kişilerle beraber e, tanışacağız. Bazı abilerimiz var biliyorsunuz etkinliğimize katılan. Onların yanına gideceğim ziyarete. Onların araçlarını çekeceğim sizler için. Bakalım İzmir'de günümüz nasıl geçecek? Büyük ihtimal yani yarın çarşamba günü öğleden sonra Hatay'a doğru yola çıkmayı düşünüyorum. Nasip olursa bakalım. Göreceğiz. Daha doğrusu siz göreceksiniz. Teşekkür ederiz. Bakalım neler olacak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi Eski Foça'ya geldim. Eski Foça'da size otel tavsiye ederim. Ensar Otel diye bir otel var. Orada kalmanızı tavsiye ederim. Çok iyiler. Çok iyi şeyler yapıyorlar. Ee, gelen misafirler için, kalacak kişiler için veya kalmayanlar için de, kalmak isteyenler için de kesinlikle Foça'da Ensar Otel'i denemenizi tavsiye ederim. Onun haricinde birazdan yola çıkacağım. Yola çıkacağım arabada Audi Q beş arkadaşlar. Onu da size tanıtacağım. Ondan sonra güzelce hemen kendi arabamızda, kendi bebeğimizde yola çıkacağız arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz. Evet arkadaşlar, otelden çıktım. Q beşi aldım. Audi Q beşi. Arkadaşlar bu araba sizin her şeyinizi tamamen karşılıyor. Araba iki bin on bir model, iki yüz elli bin kilometrede, yüz doksan bin beygir ve arkadaşlar bildiğiniz canavar gibi bir araba. Araba çok iyi. Yani ben sevdim. Şahsen bakın ben bir sürü araba kullandım. İlk defa böyle bir S U V kullanıyorum Audi olarak. Bir de S-Line bir paketi. Ve çok iyi yapmışlar arabayı. Yani çok hoşuma gitti. Araba genişliği olarak olsun, işte sürüş stili olsun, konfor olsun. Tamam, birazcık Tiguan'ı, Tiguan'ı andırıyor, Volkswagen Tiguan'ı andırıyor ama zaten bu araç da e, Volkswagen çıkışlı olduğu için birazcık şey olmuyor ama yine de güzel yapmışlar. Ama şöyle söyleyeyim size, şu arka tarafını birazdan göstereceğim. Oradan araba bildiğiniz Tiguan'a benziyor. Hemen geçiyorum. Bakın aracın bu kısmı bildiğiniz Tiguan'ın arka tarafı gibi gözüküyor, Volkswagen Tiguan'ın. Ama gayet içi konforlu ve güzel bir makine. Yani güzel, yani alınabilecek en iyi S U V otomobillerden biri. Audi iki nokta sıfır Quattro S-Line diye geçiyor. Otomatik vites ve dizel arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani ben çok sevdim. Güzel otomobil. Bazı yerlerinde vurup kırık çizik var ama onları da yaptıracağız Allah izin verirse. Araba çok iyi. Yani beğendim yani. Bakalım Scirocco nasıl? Yarın da Scirocco deneyeceğim. Arabanın bagaj kısmı size her türlü dolduruyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Tabi burada benim N B L'nin şeyleri var. E, kameralarım var. Burada da malzemeleri falan var arkadaşlar. Araç gayet iyi. Bagaj kısmı olarak diye koltuklar yattığı zaman daha çok alanda verebiliyor. Aracın mekanik sorunu olarak hiçbir şey yok. Sadece birazcık kilometresi fazla. E, fiyatına göre de çok iyi. Yani güzel bir böyle S U V modeli istiyorsanız Audi Q beş tam sizlik diyebilirim arkadaşlar. Bu şekilde. Allah kaza bela vermesin diyeyim. Maşallah diyeyim. Hepinize teşekkür ederim. E, dileklerinizden dolayı. Yani nereden baksanız iki üç saattir geziyorum. Çok memnun kaldım ve nereden baksanız eski Foça'dan İzmir Folkart'a kadar geldim. Normalde seksen doksan kilometre olması lazım. kırk kilometre yaktığı gözüküyor. sekiz yüz elli kilometreye kadar da benzini doluyor arkadaşlar. Yani dizeli doluyor, yani depoyu doldurabiliyorsunuz. Full depoyu doldurduğunuzda sekiz yüz elli kilometre sizi götürüyor bu araba arkadaşlar. Bu şekilde bakalım yarın veya diğer günler hangi otomobilleri çekeceğiz. Şurada da bir tane B M W'nin S U V var. Kaplama yaptırmış. Ben de bu arabaya bir kaplama yaptırmayı düşünüyorum nasip olursa. Öyle arkadaşlar, bilginiz olsun. İç detayında da şu şekilde gösterebilirim size.
Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Buca'da berberden çıktım. Arabayla giderken karşıdan gelen kadına yolu verim, verim derken bu tarafa kaldırıma vurdum. Arabanın aksını kırdı. Audi'nin. Düz mü şu an abi? Sonra şu anda çekici yüklüyoruz. Arabayı altı sanayiye gideceğiz. Şu anda çekiciye doğru yüklüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şu an yüklüyoruz. Yükledik. Devam ediyoruz yüklemeye. Çekici arkadaşlar. Şu an işte arabayı yükledik. Gidiyoruz. Bildiğiniz arabanın ön tekerin aksı kırıldı. O şekilde arkadaşlar. Bakalım neler olacak, ne yapacağız göreceğiz. Arkadaşlar arabayı çekiciye yükledik, getirdik. Ee, kent garajı altıncı sanayide ama aracı burada yaptırmayacağız. Aracı tekrardan topladık çünkü aracın sadece şu kırılan aksıyla içindeki yatağı toplam elli beş bin lira tuttu ve ben bir abimi aradım, sağ olsun dedi ki sen getir arabayı bırak. Benim kendi arabamı al git. Ben bu arabayı uygun bir fiyata yapacağım dedi. Orijinal parçalarla uygun fiyata yapacak. Araç burada. Aracı birazdan götüreceğim çekiciye yükleyip. Aracın o kırılan parçaları, değişen parçaların hepsini birazdan köşeye koyacağım arkadaşlar. Hatta şu anda köşede görebilirsiniz. Hatta köşede de değil. Yanında görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi aracın işte kaza yaptığım zaman kaldırıma vurduğumda bu şekilde kırdı ve sadece şu parça arkadaşlar Türkiye'de zor bulunan parça ve değeri kırk bin lira arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim size, Allah daha beterinden korusun. Önemli olan cana değil mala gelsin derler de cana gelmesin derler. Şöyle oldu olay. İyi düşünün, iki ara düşünün. Karşıdan bir tane Skoda Fabia geliyor. Bayan kullanıyor. Ben de bu taraftan gidiyorum. Araç buradan geliyor. Aynı bu şekilde bu karşıdaki araç bana çarpmasın diye sağ tarafa kırdım. Kaldırıma bir vurdum. Kaldırıma vurunca kastı ve kırdı arkadaşlar. Kırınca da zaten o gördüğünüz fotoğraftaki gibi gitti komple. Nereden baksanız altmış bin lira masraf tutuyor. El emeğiydi, şuydu, buydu. O yüzden şu anda hiçbir şekilde sorun yok. Sıkıntı yok. Gayet de iyi. Onun haricinde bildiğimiz Audi Q beş arkadaşlar. Şimdi bu arabayı bıraktıktan sonra gidip bir tane Scirocco var. Scirocco'yu alacağım. Onunla yola devam etmeyi düşünüyorum. Onun haricinde fazla bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Araç bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi devam edelim. Şimdi arkadaşlar Q beşin başına geleni duymuştunuz.
Q beşi getirdik, koyduk biz buraya. Ondan sonra Foça'ya gittim, ben Scirocco'yu aldım. Scirocco da arkadaşlar çok iyi. yüz altmış beygir ve çok iyi gidiyor. Egzoz falan, yani stok halde bile öyle bir egzoz sesi çıkıyor ki arabada bildiğiniz gibi değil. Scirocco'da böyle, ikisi de beyaz zaten. Ee, beyaz olmaları çok iyi bir şey. Zaten bu arabaların bazı yerleri yapılacak. Yapıldığı zaman da size paylaşacağım arkadaşlar. Ama şu araba beni bugün çok üzdü. Yani altmış bin lira masraf çıkardı bu araba bana bugün. Yapacak bir şey yok. Scirocco ile yolumuza devam edeceğiz. İşte cam tavanı falan var gördüğünüz gibi. Bu şekilde bunun da arkası böyle arkadaşlar. Yani on gün falan bununla devam edeceğiz. Audi yapılana kadar. Ama Scirocco da çok iyi duruyor tabii ki arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arabanın da şimdi maalesef kontak kilitledi. Kontak çeviriyorum, çevirmiyor. Bu araba da bize bugün yan çizdi. Yarın Q beş yapılacak nasip olursa. Q beş yapıldığı zaman Q beş ile yola çıkacağım. Bu araba da burada kalacak. Bu arabada yapıldığı zaman gider büyük ihtimalle. Yarın bununla yola devam edeceğiz inşallah. Şimdi otele gidiyorum. Bebeğim, dün o kadar konuştuk ettik bak. Hani dedim ya sana böyle şeyler yapıyorum diye. Bak onların acısı böyle çıkıyor. İki arabam da arka arkaya. Arka arkaya birinin teker tarafı gitti. Birinin de kontağa dönmüyor. Kontağı çalıştırmıyor. İkisini de arka arkaya buraya bıraktım. Şimdi Demir Rezidans'a otele gidiyorum taksiyle beraber. Orada kalacağım. Sabah gelip Q beş yapılacak. Yarın Q beşte gideceğim nasip olursa. Arkadaşlar şimdi İzmir'deyim. Etkinliğe doğru çıkıyoruz. Yine bir etkinlik patladı. Araçlar arkada bekliyor sağ olsunlar. Güzel bir yemekli sohbetli bir etkinlik olacak. Ben de Scirocco'nun içindeyim. Bakalım birazdan göreceğiniz arabaları bir görün. Burada da full Kia var. Bakalım neler göreceksiniz.
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önde B M W, önümde iki Mercedes, onun önünde bir tane Audi S yedi var. Etkinliğe doğru yavaş yavaş bütün ekip gidiyoruz gördüğünüz gibi. Bakalım etkinlik alanında başka neler göreceğiz. Nasip olursa inşallah. Arkadaşlar yolda video çekemedim, fotoğraf çekemedim. Burada bizim Barış abinin Corvette C sekizi var bebek gibi. Bizim Çağatay abinin Pontiac'ı, Semih abinin A M G G T'si ve tabii ki Semih abinin kardeşinin B M W'si ve S yedi var. Bizim, benim Scirocco şurada, Yılmaz abinin de Mercedes'i burada. Birazdan burada oturup toplanacağız. Güzel bir şeyler falan yapacağız. Yiyeceğiz, içeceğiz gördüğünüz gibi bu şekilde toplandık. Yolda birkaç tane videosunu çekebildim ama olduğu kadar zaten birçoğunu bizim şeyden biliyorsunuz arkadaşlar. Etkinlikten, işte diğer minimum her şeyden biliyorsunuz arkadaşlar. Gayet de güzel oldu. Yani çok iyi duruyor maşallah diyorum. Şimdi bir tane de Ferrari F dört yüz otuz geldi. Bizim Murat abinin ağır ağır giriyor. Burada da bir tane de M altı geldi. S yedi var. Bizim Semih abinin kardeşinin var. Pontiac ve Ca-, e, şeyin, Barış abinin aracı var. Bu şekilde. Ferrari de buradan geliyor. Murat abi de böyle gördüğünüz gibi. Bu şekilde geri geri koy abi oraya. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi. İşte bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araçlar böyle. Burada da bir tane F dört yüz otuz var. Böyle yavaş yavaş devam ediyoruz. Ferrari'nin içi de böyle, Murat abinin F dört yüz otuzu yeni aldı bunu. İçi de böyle arkadaşlar, motor tarafı kısmı aynen bu şekilde devam ediyoruz. Daha gelen araç olacak, geldikçe paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Suriye'den geldim. Gelmemin şerefine güzelce bir etkinliğe katıldık yine. Tabii ki başta fastestmeet Arif abi ve Barış abi ve bizim kendi ailemizden olan bazı abilerimiz de burada sağ olsunlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde Yılmaz abi burada. Onun haricinde işte Murat abi burada. Tabii ki Fastestmeet'ten Barış abinin aracı. Bizim Çağatay abinin Pontiac'ı, Semih abinin A M G G T'si ve kardeşinin B M W'si ve tabii ki Cevat abinin yeni makinesi S yedi ve tabii ki o da Fastestmeet'ten olan bir abimizin M altısı diye düşünüyorum. Tabii ki daha gelen olacak, birkaç kişi daha gelecekmiş. Toplam on altı kişilik bir küçük kemik tayfalık tatlı bir şey olacak. Onun haricinde bu şekilde gidiyor. Neredeyiz? Urla sahnedeyiz arkadaşlar. Gayet güzel bir organizasyon olmuş. Güzel şeyler olmuş böyle. Çok iyi. Tabii ki yeni yeni etkinliklerimiz de olacak. Tamam, bir yerde görevdeyim ama Türkiye'de değilim ama yine etkinliklerimiz devam edecek önümüzdeki zamanlarda. Bakalım. Hepinize teşekkür ederim. İlerledikçe zamanla Vlogun kafasında bunu izleyeceksiniz zaten part part. Bakalım neler olacak.
Şimdi arkadaşlar bir tane de S beş geldi gördüğünüz gibi. Hemen yanında bir tane M altı, S yedi bu şekilde gidiyor. Birkaç abimiz daha gelecek. Ondan sonra burayı dolduracağız. Bir de buranın çıkışı var tabii ki. Onu da siz düşünün arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Şimdi iki araç daha geldi. Bir tane Mercedes. Gördüğünüz gibi yapılı. Yanında bizim Ömer'in G T I'si var. Çok iyi. Bu şekilde. Çapraz koyar mısın onun gibi? Bu şekilde gördüğünüz gibi böyle gidiyor. Bu tarafa doğru bakacak. Arkada da bizim <laughs> Ömer var. Neredesin kardeşim sen?
Selamünaleyküm.
Seni beklemek zorunda mı bu kadar insan?
Baba parası kardeşim.
He? Çapraz koy bak.
Tamam.
Tamam mı? Bu şekilde. Spoiler'ın güzel olmuş ha. Ha, seversin. Böyle gidiyor arkadaşlar. Ortam gayet iyi oldu ama çok iyi. Maşallah. Şimdi Payas'a geldik. Payas sanayisindeyiz. Arabanın işte balatası sıyırmış. Balatasını değiştirdik. Onu yaptırdık. Bu şekilde hala sanayideyim. Audi Q beş de sanayide biliyorsunuz ki. Bu şekilde devam ediyoruz ama Scirocco çok iyi. Diğer arabaları da çekeceğim nasip olursa. Benim diğer iki arabayı da. Onlarla ilgili video yapacağız. Hayırlısıyla bakalım. Nasip olursa birazdan parçaları da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar debriyaj çok şey bastığı için arabanın şu şeyi değişti. Buna basılı tuttuğumuz zaman bu takılı kalıyor. Normalde geri itmesi lazım, itmiyor. Bu değişti. Onun haricinde yağ koyduk yine aynı şekilde ve tabii ki bu şekilde direkt lock şeyi de değiştirmiş olduk. Gördüğünüz gibi ölmüş. Gördüğünüz gibi bunun yüzünden bu dönmediği için viteste atmıyor. Bunu da sıfırlamış olduk. Scirocco'nun arkadaşlar toplam on iki bin liraya mal oldu. Artı bir de bunun işçiliğini eklerseniz yirmi bin lira tuttu. E, Q beş ise arkadaşlar zaten sadece parçaları otuz yedi bindi. El emeğiyle de elli bin lira da o tuttu ama şu anda Q beş burada değil. Scirocco burada. Scirocco yapılıyor. Bu da yapıldıktan sonra Allah izin verirse yola çıkacağım. Diğer bizim öteki araçları sizlere göstereceğim nasip olursa arkadaşlar. Ve tabii ki yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Alaçatı'da etkinlik olacak. Onların videosunu da buraya ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Scirocco yapıldı. Scirocco'nun içindeyiz. Sürüyoruz. Q beş de çıkmış. İzmir'e döndüğümde Q beşi de çekeceğim inşallah. Scirocco'nun içi bu şekilde. yüz altmış altı beygirlik bir Scirocco biliyorsunuz ki. Ama gayet güzel bir otomobil. Ve çok iyi arkadaşlar. Şöyle birazcık sizler için birazcık da gazlayacağım birazdan. Ee, araba iyi. yüz altmış altı beygir bir iki. Ay bir iki diyorum. bir dört turbo dizel diye geçiyor. Ve efsane bir otomobil.
Yani çok fark ediyor ama özellikleri çok. Onun haricinde işte bazı kusurları olduğu zaman işte söyleniyor ve e, ülkemizde bazı yerlerde, birçok yerlerde bu araçları görmeme ihtimaliniz var. Çünkü artık kupon araba olmaya geçti ve kupa olduğu için birçok yerde fazla bulunmuyor. Ama güzel otomobil. iki bin on model ama on bir çıkışlı diye geçiyor sistemde arkadaşlar. Debriyajı çok iyi. Mesela debriyaja basıp üçe attığınız zaman çok güzel geçişleri oluyor. Sakince atmanız lazım. Çünkü bazen debriyajı sert oluyor. Bu şekilde arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi işte öyle bir çıktım, geziyorum Hatay İskenderun Payas sahilinde. Hem de arabayı sürüşünü kontrol etmiş oluyorum. Bu şekilde arkadaşlar, yani iznimin bitmesine zaten şurada ne kaldı? Bugün ayın yirmi dördü, beş gün sonra da iznim bitiyor. Tekrar Suriye'ye göreve döneceğim arkadaşlar. Birazcık şöyle sizlerle basalım. Motor ışığı yanıyor. Motor ışığı niye yanıyor? Herhangi bir arızası olduğu zaman motor ışığı yanıp arabayı kendini korumaya alıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi gelin bakalım dış çekiminden nasıl gözükecek size.
Çok yavaş, çok yavaş, yavaş. Ya on beş saniyeye tamamlanır zaten. on beş saniye yeter yani bizim için, anladın mı? Elim titredi ama.
Senin arabayı alayım mı?
Çok hızlı aldın, evet. Al da.